Hadi şeker. Piercingim ve ben kaçar.
Kızım sen kaç aylıksın ya? Dur iki dakika. E ben de Melih'e gideceğim. Birlikte çıkarız işte.
Uf, bir saat hazırlanamadım Pelin. Ay, hem göbüşüm acıyor.
Oy, kıyamam ben sana. Tamam, ben bir banyoya gidip geliyorum.
Tamam.
Efendim Kuzi.
Kuzu neredesin sen ya? Çabuk ol, Banu burada.
Tamam, aldım elbiseyi, geliyorum. Birazdan oradayım.
Bak kapının önüne çıkıyoruz, bizi bekletme. Hadi bay.
Tamamdır, bay bay.
Hadi Banu çıkıyoruz. Hasta sevgilim, daha fazla bekletmeyelim.
Okey şeker, hadi.
Hacer Hanım, ne oldu benim çorba?
Oldu oldu. Çok güzel bir çorba yaptım tavuk suyuna. Geçmiş olsun.
Kim hasta?
Melih annişkom, ben de çorba yaptırıp götüreyim dedim.
Aferin sana, iyi düşünmüşsün.
Sen çorbayı bir kaba koy, ben giderken alırım.
Hacer Hanım, şunları bir an önce verin, ikram edecek bir şeyler hazırlayalım, hadi.
Selam Özgür. Ben geldim.
Kızım, sen var ya sen süpersin. Çözmüşsün dayımı. Ozan'ın halini görmeliydin.
Ozan mı buradaydı?
Hı hı. O kadar etkilendi ki. Benim için hayatımda kimse böyle bir şey yapmadı dedi.
Daha yolun başındayız kızım. Etkilenmek ne kelime. Var ya, dibi düşecek.
Neler karıştırıyorsun sen?
Yaptırdım.
Piercing!
Evet. <laughs>
İnanmıyorum ya, bu çok güzel. Bana acımadı mı?
Acıdı. Acımaz dediler ama acıdı. Neyse o kadar olacak herhalde.
Temiz bir yere yaptırdın değil mi?
Tabii canım, Çankaya'da. Bu işlemin yapıldığı en ünlü yermiş.
Hemen taktırmışsın aldığımızı.
Ay ne yapayım, kendim beceremem diye bununla deldirdim.
E kendi şeylerine delmiyorlar mı? Sonra bir sorun olmasın.
Aman yok canım, delindi gitti işte.
Kızım var ya, sen çok cesursun, çok.
Dayının ofisini görünce öyle bir gaza geldim ki sorma.
Ne demek o?
Yani Ozan'ın hani gelecekteki o ofisteki halini hayal ettim ve kendi kendime dedim ki tam bana layık.
Evet ya, kesin sevgili olmalısınız. Hem Melih, ben dörtlü takılırız. Dehşet eğlenceli olur.
Görünce ne yapacak acaba çok merak ediyorum. Tabii bunun olabilmesi için önce barışmamız lazım. Çünkü ben ona küsüm.
Az kaldı az. Barışacaksınız. Benden söylemesi. Ay, bu solucanı beklemiyoruz tabii ki. İşte geldi.
Özgür, ne haber?
İyidir abi.
Hadi Pelin, gidip bir şeyler yiyelim.
Sen birisiyle bir şey yiyeceksen ancak benimle yersin.
Allah Allah, niyeymiş o?
Çünkü ben bir eşeğim ve seni kırdım. Ama sen beni affedeceksin. Bu senin için.
İnanmıyorum.
Kızım, bu çok güzel ya.
Ozan, bu benim mi?
Evet, senin için. Beni affettin mi?
Ozan, çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim benim için yaptıklarından sonra. Sen çok özel bir kızsın.
İşte budur, mutlu son.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.